Abi alabilirsin, elmayı al. Al, al, al.
Fuji elma. Evet. Şimdi bu Granny Smith ha, orijinal. Fuji elma. Evet. Şimdi
Hakkari'nin elması bence tavsiye ediyorum herkes için. Herkesin tatması gerekir yani. Bu bahçe yani normalinde 1-2 ton fazla değil yani. 1-2 ton topluyoruz. Elma boyu bunun ilaçlaması var, sulaması var, dibini açması var. Yani sürekli uğraşıyoruz yani. Geçen sene 15 liraydı. Bu sene piyasası yok yani. Daha fiyat belli değil. 10 lira diyorlar büyükler, küçükler için 5 lira diyorlar. Yani fiyat öyle biçiyorlar.